Merhabalar. Şimdi nasıl ders açabileceğiz ondan bahsedelim. Sadece site yöneticileri ders açabilir. Yönetici bilgilerimizle sisteme giriş yapıyoruz. Daha sonra soldaki site yönetiminden dersler kategorisi altında bulunan dersleri ve kategorileri düzenle butonuyla der, bütün derslerimizi görebiliyoruz. Burada ders de oluşturabiliriz. Şurada gördüğünüz yeni ders oluştur butonu ile ders adını yazalım. Deneme toplantısı yönetim diyelim. Deneme toplantısı yönetim. Burada çeşitli ayarları var. Kategorilere atabiliyorsunuz. Tarihini, zamanını ayarlayabiliyorsunuz. Kaydet ve geri dön dediğimizde deneme toplantısı yönetim dersi eklenmiş oluyor. Dersler arasından deneme toplantısı yönetim dersinde görüntüleyebilirsiniz.